Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda yine bilgisayarla ilgili, YouTube ile ilgili konularda video çekiyorum. Bilgisayarda sekme açma, sayfa açma ile ilgili önce bir bilgilendirme yapayım. Öncelikle ben birkaç tane tarayıcı kullanıyorum. Şimdi Opera X ile ilgili video çekiyorum. Opera'dan çarpı işareti şu üst kısımlarda artı işareti olan yere basıyoruz. Bir pencere açılıyor. Sekme açılıyor. Oradan eski açtığımız yeri görmek için bir arkadakine bastığımızda bütün açtıklarımızı sırayla görebiliyoruz. Şimdi üçüncü sekme için, ikinci sekme için ben daha önce de yer imlerime kaydettiğim diğer kanalları açıyorum. Bu yine kendi videom, kendi, evet, bu da yine benim kanalım, kişisel hesabım olan kanaldan açmış oldum. Buraya da video atmaya başladım. İkinci sekmeye bunu açtım. Bir üçüncü sekmeye bir başka kanalı açabiliriz veya başka bir işle meşgul olabiliyoruz. Bir taraftan burada videolar dönerken eğer izlemeyeceğimiz videolarsa açarız, o şekilde ilerler ama biz başka şeylerle meşgul olabiliyoruz. Evet, şimdi de özellikle videomu beğenip eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma da abone olmanızı rica edeceğim. Bu gibi videoları yapabilmem için buna ihtiyacım var. Motiveye ihtiyacım var. Zaten benim oynatma listem, farklı farklı oynatma listelerim var. Sadece kendi videolarımın listesi değil de diğer videolarda da liste oluşturmuşum ben kolay bulabilme açısından. Ve tümünü oynat yaparak oynatma listesinden, yüklemelerden izlemiş oluyorum. Üçüncü sekmeye de bir başka kanal olan yine benim videolarımdan biri açıldı. Burada başka bir kanal açmaya çalışıyorum. Çünkü benim videolarımı da yer imlere kaydetmiştim. Buradan farklı farklı videolarımı kendim açabiliyorum. VPN'li olduğu için başka yabancı ülkelerden izlenmiş gibi Amerika'dan, Avrupa'dan veya en uygun olan bir yer diye burada seçenekler var. Oradan değiştire değiştire belli zamanlarda değiştiriyorum. Bu şekilde açık olduğu için VPN kendi IP adresimden izlenmiş olmuyor. Bu sorun da ortadan kalkmış oluyor. Şurada basarak saat olan yere geçmişi temizliyoruz. Bu geçmişi temizleme işi bu şekilde. Burada yanılabiliyoruz. Bu kısımda zaman ayarı var. Tüm zamanlar yapmazsak 1 saat, 2 saatlik veya birkaç günlük temizliyoruz. Tüm zamanlar olarak ayarlayıp devam etmemiz gerekiyor. Diğer seçenekte de daha farklı seçenekler de sunuyor ama ben burada şifrelerimi ve daha lazım olan şeyleri silmesini istemiyorum. Sadece gezinmeyi ve izlediğim şeyleri silmesi için oraya basıyoruz. Orada saati ayarlamadığım için, tüm zamanlar olmadığı için şu an silmemiş oldu. Birçok arkadaşa böyle oluyor. Saatine, zamanına bakmadan sildim diye sildiğini sanıyor ama silinmemiş oluyor. Buradan zamanı ayarlıyorum. Tüm zamanlara çeviriyorum. Tüm zamanlar oldu. Bu şekilde bunlar işaretli olması gerekiyor. Tıklarını yapmamız gerekiyor. Hangisini istiyorsak. Tabii ki bu önemli. Kullandığımız, sürekli ihtiyaç duyduğumuz şeyleri de temizlememize gerekiyor. Burada tüm zamanlar değil de onu tüm zamanlar yapıp siliyorum. Ve orada tüm hepsi silinmiş oldu. Bu şekilde geçmişimizi temizlediğimizde daha iyi bir izleme. Arkadaşlarımızı izliyoruz diyelim saatini doldurması için destek olma amaçlı bu şekilde temiz bir izlemeyle yaparsak daha katkısı olur, daha faydalı olur. Bu şekilde burada kendi RAM'imizi, anakartımızı ve internet hızını şu yan taraftaki şeyden bakabiliyoruz.
Buradaki hani yapmak istediğiniz bazı ayarlarda onu yazılarını okuyarak sizler de yaparsınız. Fazla şu anlık zorlamıyor zaten ama internetim çok düşük. Biraz zorlanıyor. Hele yükleme hızında sorun yaşıyorum. Burayı açtığınızda belli bir sınırlama getirmiş oluyorsunuz. Kapalı olduğunda. Ve buradaki yapabileceğimiz bu şekilde ben 5-6 sekmeye kadar rahat olarak izleme yapabiliyorum. Hatta 10 sekmeye kadar çıkarıyorum bazen. Ama bilgisayar ısınıyor bu sefer. Toshiba'larda da sorun oluştu. Bu Toshiba'lar zaten hizmette. Bu sekmelerde farklı oturumlar açabiliyoruz. Eğer bu videoyu buraya kadar izlemişsiniz, videomu beğenmişsinizdir. Faydalanmış olduğunuzu umarım. Diğerleri de faydalanması için rica etsem videomu paylaşır mısınız? Şimdiden teşekkür ediyorum. Ben şimdi Bilgi Evim, benim kanalım olan başka bir kanalı açıyorum. Bu Mekik Oyacı izlenmiyor diye başka bir kanal açmıştım belki de ama onunla pek zaman harcayamadığım için o da ilerlemedi. O da onu da açacak olursam ya da arkadaşlarımızın kanallarını yazıp bu şekilde açabiliyoruz. Yerimlerini kaydetmek için soldaki çizgilere 3 noktaya tıklıyoruz ve burada kaydet yapıyoruz. Seçerek yerimlerimizi kaydetmiş oluyoruz bu seçenekten. Ve adı buradaki çubuğa geliyor. Yerimler çubuğunda görmüş oluyoruz. Ben bunu yer imlerine kaydettim şimdi. Yer imlerimiz kaydettikten sonra tekrar açması kolay oluyor. Sadece oraya tıklayarak açmış oluyoruz. Oynatma listesini eğer az video varsa karışık oynatmayı alabiliriz. Yoksa diğeri şuraya tıklayarak tekrar dönüşümlü oynamış oluyor. Bütün videolar bittiğinde başka bir yere gitmemiş oluyor.
Ve buradan da sekme açma, yeni bir sekme açmak için basıyoruz. Buraya yeni bir sekme açmış olduk. Tekrar burada da sayfa açmak için yeni bir sayfa açıyoruz. Yani yeni bir pencere açıyoruz. Ayrı bir sayfa açıyoruz. Aynı yerde durmuyor. Peş peşe sıralanmış değil, ayrı ayrı olmuş oluyor. Sol tarafta bu gösterdiğim yerden tıkladığımızda ve ben tekrar yerimleri işaretlediğim yerden kendi kanalımı açmış oldum. Ve bir sayfa açmış oluyorum. Yani pencere açarak sayfayı açmış oluyorum. Diğer türlü aynı yerde bak 3 tane pencere açmış oldum. Ayrı ayrı pencereler var aşağıda gözüktüğü gibi. Sekme açmamış oldum. Bazen etkili izlemeler yapabilmemiz için veya ekranı küçültüp üçünü birden bakabilmemiz için 3 tane pencere açabiliriz. Sekme açarsak bir diğerine geçtiğimizde diğerini örter. Kapattığı için göremiyoruz. Ve ayrı ayrı çalışmış durumda olmamış olabilir. Evet, burada 2-3 sayfa açmıştım. 3 sayfa, bir tanesini kapattım. Diğerine de yine farklı işlemler kullanmak için orayı da devam ettirebiliriz. Bir de gizli sekme olarak açma özelliği var. Açtığınız şeyi görmemiş olun. Ama bu gizli sekmede izlemelerde çok fazla katkı sağlamamış olabilir. O konuda çok bilgim yok. Ama gizli izlenmiş oluyor. Geçmişte falan gözükmüyor. Onun geçmiş silme ihtiyacı olmuyor. Gizli izleme olduğu için zaten kullanabilmesine. Eğer güçlü bir bilgisayarınız varsa bu sayfaları ayrı ayrı pencere açarak birçok işlemi, işi yapabilirsiniz. Bunun için de video izlemeler dahildir. Saat doldurmak isteyenler için destek yapmada önemli bir etkiye sahip. Burada sekme açarken bir başka konuda bir uygulama indiriyoruz.
Oradan ayrı ayrı oturumlar açabiliyoruz. Şurada bilgi evim olarak bir sekme açmışken daha sonra Yunus Emre olarak da başka bir sayfa sekme açabiliyoruz. Bunun için bir uygulama programı var. Şurada gösteriyorum. Burada yazdığı gibi SubHub, şimdi yazı ince görünüyor gözümde. Siz büyütüp bakarsınız. Bu uygulamayı indiriyoruz ve kuruyoruz. Bunu açtığımızda yeni bir sekme ile beraber açılmış oluyor. Biz burada herhangi kaç tane açarsa burada isim veriyor. Şu kadar açtın diye. Burada istediğimiz bir kanalımızı oturum açıyoruz. İster kanal olsun, istersen olmasın hesapla giriş yapmış oluyoruz. Yani doğal izleyici dediğimiz kanalsız hesaplarda buradan izleme yapabilir. Bu şekilde 2-3 tane, 4 tane belli bir sayısı, kaç taneye kadar var saymadım ama bayağı yani 40'lara kadar varan, belki de çok fazla sekme açıp bilgisayarınızın gücü yetiyorsa oturum açma şeyiniz var. Oradan oturum açabiliyorsunuz. Ya da oturumsuz olarak yine sekme açtığımızda oradan açarsak farklı farklı tarayıcıdan açmış gibi oluyor. Aynı tarayıcıdan açılmış olmuyor. Hesap açabildiğimiz için bir Google'de hesapla giriş yaptığımızda başka hesap çıkış yapmadan giriş yapamıyoruz. Buradaki her sekmede ayrı ayrı hesapla giriş yapabiliyoruz bu uygulama sayesinde. Bu da çok önemli. Çok iyi bir katkısı oluyor. Birkaç sekmeden izlenmiş oluyor. Bir de VPN'li olduğu için nereden izlendiğini göremezler. Ya yabancı ülkelerden izlenmiş gibi görünüyor. Her sekme ayrı ayrı uygulanmış oluyor. Bu şekilde bu işi de çözümlemiş oluyoruz. Yine başka bir bilgi ile devam edeceğim. Nasıl bir paylaşım yapabiliriz? Bir videoyu izledik. Herhangi birisinin videosunu beğendik veya kendi videomuzu paylaşmak istiyoruz. Burada bu kanal açık olmadığı için paylaşım belli sınırlamalarda yapabiliyorum. Şeyde gösteremiyorum.
Kendi topluluğumda paylaşamıyorum. Bu kanal açık olmadığı için, yani beni açmadığı için. Mekik Oyacı kanalında şimdi paylaşım yapacağım. Topluluğu açık olanlar normal videosunu nasıl paylaşır veya beğendiği bir videoyu, arkadaşının videosunu nasıl paylaşır? Buradan herhangi bir videoyu açacağım kendi videolarımdan ve paylaşım yapacağım. Evet, biraz fazla yüklendiğim için internette zaten yavaş, biraz bilgisayar yavaşlıyor. Burada kanalıma bu şekilde giriş yapmış oldum. İsterseniz videoyu açarak, isterseniz videoyu açmadan da paylaşım yapabilirsiniz. Burada videonun üstünü tıklıyoruz. Cep telefonlarında zaten sağdaki 3 noktaya basarak, videonun yanındaki 3 noktaya basarak böyle. Burada paylaş yazısının üstünü tıklıyoruz. Bize bir pencere açıyor. Paylaş yapmanın en kestirme kolay yolu bu yöntemledir. Fakat URL'yi kopyalayarak da biz paylaşım yapabiliyoruz. Tıkladık ve burada bu şekilde kırmızı yazan yerde basıyoruz paylaşmak için. Paylaş diyoruz. Biz ama diğer şeylerde de burada Facebook, Pinterest eğer ne varsa onlardan da paylaşım yapabilirsiniz. Facebook'unuz varsa Twitter'dan, Pinterest'ten, burada Instagram'dan paylaşım izni veriyor mu bilmiyorum. Cep telefonlarından yaparsanız Instagram'dan da paylaşım yapabiliyorsunuz. Kişilere gönderebiliyorsunuz ve hikayenizde link olarak paylaşabiliyorsunuz. Instagram'da hikaye paylaşmanız aktif ise. Biz şimdi öncelikle linki kopyalayarak yapalım isterseniz. Ben bu zaten topluluk sayfama bakıyorum. Topluluktaki Daha önce paylaştığım bu paylaşım konusunda daha farklı bir video yaparak bu konuyu işlerim. Gösterdiğim gibi oradaki kırmızıya bastığımızda ne yazmak istiyorsak üstteki yazıyı yazıp paylaşıyoruz. Burada topluluğumda görünüyor. Bu topluluğumuzdaki paylaştığım videodur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Eğer beğendinizse paylaşarak başkaları da faydalansın. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.